Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu model makrome anahtarlığımız nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle gerekli malzemelerimiz 2 milimlik makrome ipimiz, bir adet anahtarlığımız, 90 santim kesilmiş 6 tane ipimiz, tarağımız ve bir tane de makasımız. Şimdi anahtarlığımızı yapmaya başlayalım. Ben önceden videoyu çok uzun tutmamak amacıyla ipimi, anahtarlığımı taktım. Son bir tanesini bıraktım. Onu da size göstermek için. Sonuncuyu da bu şekilde alıyoruz. Anahtarlığımızın içerisinden geçiriyoruz ve ortasından ipi geçirip çekiyoruz. Sıkılaştırıyoruz. 6 tane ipimizi taktıktan sonra şöyle ben size masayı biraz açayım. Bir bant yardımıyla anahtarlık aparatımızı masaya sabitliyoruz. Daha sonra baştaki her iki taraftaki diyeyim daha doğrusu iki tane ipimizi alıyoruz. Onları biraz ayırıyoruz. Sonra bu ipimizi alıyoruz. Ayırdığımız iki tane iple düğüm atıyoruz. Bu şekilde düğüm atıyoruz. Alıyoruz ve oluşturduğumuz D'nin içerisinden geçiriyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz ki düğümümüz sıkı olsun. Bu ip için de aynı işlemi uyguluyoruz. İpimizi üstten atıp oluşturduğumuz D'nin içerisinden geçiriyoruz. Bu ipimizi çapraz tutmayı unutmayın. Yoksa anahtarlığımız şekil güzel almıyor. Evet. 4 tane düğümümüz oluştu. Daha sonra bu ipimizi alıyoruz. Aynı işlemi bu ayırdığımız diğer iki ip için de yapıyoruz. İpimizi üstten atıyoruz ve D'nin içerisinden geçiriyoruz. Evet, bu tarafta bittikten sonra şimdi ortadaki kalan 6 tane ipimizde düğüm atacağız. Bu tek kalan ipimizi alıyoruz. Hemen yanındaki ipi alıp düğüm atmaya başlıyoruz. Evet, 4 tane düğüm attıktan sonra aynı işlemi diğer taraftaki tekli ipe de uyguluyoruz.
Dördüncü düğümümüzü de attıktan sonra bu iple bu ipi birleştiriyoruz. Şimdi kalbimizin en üst bölümünü yapmış oluyoruz. İç düğümleri içinde baştaki bir tane ipi ayırıyoruz. 4 ipi elimize alıyoruz. Bu ipi böyle üstüne alıyoruz. Bu ipi de altından geçirip diğer D'nin içerisinden geçiriyoruz ve düğümümüzü sıkıyoruz. Evet, aynı işlemi diğer ip için de yapıyoruz. Yine bu şekilde katıyoruz. Altından geçirip D'nin içerisinden alıp düğümümüzü sıkıyoruz. Şimdi bu ipi bu tarafa alıyoruz ve şu 4 tane iple makrome düğümümüzü atıyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Yine baştaki ipimizi ayırıyoruz. 4 tane ipi elimize alıyoruz. Bunu bu tarafta D yapıp bunu ipin altından geçiriyoruz. İpimizi iyice sıkalım arkadaşlar. Evet, bunu da bu tarafa koyup buradaki ipi alıp tekrar bir düğüm atıyoruz. Daha sonra bu taraftan iki ip, bu taraftan iki ip alarak ortaya bir düğüm dağıtıyoruz. Evet. Bittikten sonra en baştaki ipimizi alıyoruz. Artık kalbimizin son bölümüne geçiyoruz. Düğüm atmaya başlıyoruz. Her ipten yine ikişer tane düğüm atıyoruz.
Bu taraf bitti. Böyle ayırıyoruz. Daha sonra diğer ayırdığımız 6 tane ipimizle düğüm işlemine başlıyoruz. Baştaki ipimizi alıyoruz. Çapraz tutuyoruz. Düğümleri atmaya başlıyoruz. Evet, sonuncu ipimizle de düğüm attıktan sonra bu kalan iki tane ipi birleştiriyoruz. Sağdaki ipimizi üste alıyoruz. Soldaki ipimiz altta kalıyor. Birinci kalbimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi ikinci kalbimize başlıyoruz. Her iki taraftan yine iki tane ipi ayırıyoruz. Baştaki ipi alıyoruz. Ayırdığımız ipleri düğüm atıyoruz. Ben video çekerken biraz zorlandığım için düğümlerim biraz gevşek oldu. Sizinkiler daha düzgün olacak. Video çekmeden önceki yaptığım modeli size birazdan göstereyim. Hatta şimdi göstereyim. O böyle daha güzel oldu. Sıktığım için daha net gözüküyor her şey. Aynı işlemi sağ taraf için de uyguluyoruz. Evet, düğümlerimiz bitti. Şimdi orta düğümlere geçiyoruz. Soldaki ve sağdaki iplerimizi ayırıyoruz. 4 tane ipi alıyoruz ve düğüm atıyoruz. Evet, iki tane ipi bu tarafa ayırıyoruz. 4 tane ipi alıyoruz. Tekrar bir düğüm atıyoruz.
Aynı işlemi bu tarafa uyguluyoruz. İki tane ipimizi <laughs> ayırıyoruz. 4 tane ipimizle düğüm atıyoruz. Evet, düğümlerimiz bitti. Her iki taraftan da ikişer tane ipimizi alıyoruz. Sonuncu düğümümüzü atıyoruz. Kalbimizin orta kısmı bitmiş oluyor. Evet, şimdi kalbimizin dış kısmını yapmaya geldi sıra. Soldaki ipimizi alıp sırayla düğümlerimizi ata ata kalbimizin şeklini veriyoruz. Altıncı ipimize düğüm attıktan sonra sağ tarafa geçiyoruz. Umarım videoda kamyon sesleri, inşaat sesleri çıkmıyordur. Evet, son iki ipimizi de yine aynı işlemi uygulayarak sağdaki ipi üste alıp düğümümüzü atıp birleştirme işlemini yapıyoruz. Evet, anahtarlığımızın son şeklini verdik. Şimdi püskül kısmına geçiyoruz. Bunun için bir 20 santimlik ip yeterli oluyor arkadaşlar genelde. Arkasından hafif ben böyle topluyorum. Çok kötü bir görüntü olmasın diye. İpimizi bu şekilde koyup sonra bu şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Tam ortada yapalım. Daha sonra ipimizi anahtarlığımızın bitim yerinden bu şekilde doluyoruz, sıktırıyoruz.
Ben 3 kere dolamayı tercih ettim. Daha hoş durdu. Siz ister 2 yapın, ister 4 yapın. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Daha sonra biten ipimizi ilk başta yaptığımız yuvarlağın içerisinden geçiriyoruz. Yukarıdaki ipimiz ve yuvarlağın içerisinden geçirdiğimiz ipi aynı anda çektiriyoruz arkadaşlar. İyice sıkıştırıyoruz. Püskül kısmımız hazır. Düğümümüzü attık. Bu ikisini kesiyoruz. Kötü bir görüntü olmasın diye. Şimdi ön taraftaki şu büzgülü kısımları düzeltiyoruz. İplerimizi böyle aşağıdan hafifçe çekiyoruz. Düğüm kısmımızı açmadan tek tek. Evet arkadaşlar. Anahtarlığımızın bitmiş hali bu şekilde. İster püskül kısmını tararsınız, ister benim gibi ip şeklinde bırakırsınız. Ben bunun gibi renk renk yapmayı tercih ettim. Sizler de artık istediğiniz renkten, istediğiniz iplikten yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.